Hı.
He. Babama şöyle süpür gelin de süpürsün mi baktı yine işe, işe girmedi.
Evlerinin bu ya.
Sen mi baktın?
Bu ne lan? Ha Gurcu bak belin şeyleri bunlar bak.
He.
Bak bu güzel işte.
Evet. Babam bunun ağacını yapıyordu ama.
Yani.
Bünyamin demirini yaptırdı.
Bana versene bir.
Ha, şu davul da değil. Şurada şöyle dur. Aman ha. Ana üzüme bak lan. Üz- üzüm de varmış daha.
Buyurun, hoş geldiniz. İçeriden bakabilirsiniz. Bak içeriği de çekebilirsiniz. İçeri çok.
Ha, bu.
Almanız şart değil. Bak içeriye girin, bir fotoğraf çekin.
Ana. Görüyor musun? Girin hadi girin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Var bakalım anam anam.
Ya işte onun için dedim yani.
He.
Abinin eli basıyorsunuz.
Ayağımızla basar.
Abinin elinde telefonu görünce aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Hayırlı uğurlu olsun.
Orhan arasa davul.
Aha. Oo, Aras Baba'ya davul. İyi.
Torun değil mi?
Evet torun.
Torun torun.
Allah canlarını sağ etsin ya. Bu torunun tadı ne,
Allah razı olsun.
Amin.
kıymeti ne böyle ya?
Anam şunlara bak la. Te.
Eskinin.
Bunları benim eşim yapıyor.
Ha.
Hastanede kendisi memur.
Hangi hastanede?
Buranın.
He.
Siz nereden geliyorsunuz böyle?
Biz Ankara'dan geliyoruz. Ben de Çorumluyum. Aşık Gül abi biliyor musun?
Evet.
Heh, aynı köylüyüz.
He.
Aynı pınardan su içiyoruz.
Allah can sağlığı versin.
He. Ya benim daha duruyor. Onlar daha duruyor.
Benim de var.
Ona ne yaptırayım?
Sandığa falan baksana.
Resim çekim dur.
Hadi çek.
Benim telefona şöyle her tarafı çek. Bir dakikada benim.
Hı.
Bir dakikada keseceksin artık öğrenme Orhan abi. Daha çekiyor, kapatma. Ya bunu geçemeden sefer yapmışlar. Başıma geliyor.
Hangisini alıyor şimdi bunu babaya? Şu mavi mi alalım?
Hadi bakayım.
Şu mavi.
Ha, hangisini?
Aras babaya. Şu an şu maviyi alalım. Heh.
Şunu alalım.
He he o güzel. Aras baba sevinsin.
Elleriyle vursun.
He.
Ses yapsın.
Ay. <laughs>
Tut tut.
Dokuz aylık.
Ay yavrum.
Ha, dokuz, dokuz aylık. Dokuz aylık. Şu atlar ne kadar? Ben sana at.
O dört yüz elli lira.
He.
Ee, maymun vereyim. Bak orada.
İlk torun mu?
Evet.
Ha.
İlk torun. İkisi, ikisi be, şey bekar. Oğlan on dört yaşında.
Evet, ilk torun biraz daha böyle gözde oluyor da onun için dedim zaten ilk torun mu diye.
Evet. İlk torun e, birisi, ikisi bekar. Biri on dört yaşında.
Evet.
Biri yirmi altı yaşında.
Allah canlarını sağ etsin.
Amin.
Anam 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 anam.
Benim, benim ilk torun da göz bebeği. Göz bebeği ilk torun.
Orhan bak hele.
Hı.
Sizin orada yetişir su kabağı.
Bak. E, eken yok ki. Su babayla şey de.
Ha şunu da alalım gel. Bunu da ver. Hı.
Ülkenin.